Çok haklısın. Zor değil mi?
Ben Nisan'ın hasretine dayanamayacağım.
Merak etme, hepsi geçecek.
Sen Cengiz'i gördün mü?
Yok, ablasıyla karşılaştım.
Nasılmış durumu?
Daha iyiymiş. Beray. Cengiz'e söylemeyecek misin artık?
Sen ne zamandan beri biliyorsun?
En başından beri. Nikah haberlerini de Ahmet'ten aldım.
Müfettiş Ahmet Bey.
Hı hı.
Sen müfettiş Bey'e Ahmet diyorsun ha?
Ağzımdan çıkıverdi işte öyle. Ya bu iki oluyor, pot kırıyorum. Kimseye söylemezsin değil mi?
Birbirinize de yakışırsınız siz.
Kimse öyle düşünmüyor galiba.
Ya sen bırak milletin ne düşündüğünü. Biz onunla çatıştık ama o iyi biri.
Sevindim böyle düşündüğüne. Aslında bizimki de karışık bir hikaye. Yani biraz da benim yüzümden. Durduk yerde aksilik yaptım geçen gün.
Yapma Hilal. Sonra çok pişman oluyor insan. Şimdi diyorum keşke hiç üzmeseydim Cengiz'i. Kendi dedi evlenelim diye. Niye evet demedim ki? O zaman her şey daha kolay olacaktı.
Hala geç değil ama.
Denedim ama öyle küskün baktı ki yüzüme. Olmadı.
Ben Cengiz'in ablasıyla konuşsam.
Bir faydası olur mu ki?
Beray, taburcu oluyorsun. Buraya öbür mahkum gelecek.
Kim ki?
Zinet Kara diye bir mahkummuş.
Sevgilisi korkuluk gibi bekliyordu kapıda zaten.
Aşağılık herif. Zavallı kadının hayatını kaydırdı. Hem onu hem Yasemin'i aynı anda idare ediyor.
Ben gideyim artık. Merak etme, her şey yoluna girecek. Ben Cengiz'in ablasıyla konuşacağım.
Beni de haberdar et. Açık görüş için senin de adını vereceğim.
Geleceğim.
Hoşça kal Hilal. Sağ olasın her şey için.
Kapıyı açar mısınız?
Geçmiş olsun Zinet.
Sağ ol.
Şimdi nasılsın?
Kefeni yırttık. Beray. Söyle o Kutsiye'ye. Döneceğim.
Anladım Zinet. Dönüşün muhteşem olacak.
Verilmiş sadakan varmış. Zinet ölmedi. Sen akıllı bir kadınsın Kutsiye. Şunu biliyor olmalısın ki eğer ölseydi ömrünün sonuna kadar burada kalırdın.
Zaten kalacağım. Müebbetliyim.
Biliyorum. Ama verdiğim bilgiler gerçekten çok işimize yaradı.
Benim değil. Sizin işinize yaradı.
Merak etme, sana da faydası dokunacak. Bak, benim sana teklifim etliye sütlüye karışmadan köşende oturman. O zaman olup biteni bana rapor edersin. Hı? Kimse de senden kuşkulanmaz.
Bunu babamın hayrına mı yapacağım?
Hayır. Bütün bu bilgilerin karşılığında ben de sana iyi halden ceza indirimi sağlayacağım.
Zinet davası ne olacak peki?
Her şey senin tavrına bağlı. Her şey. Ekrem Bey, odama gelir misiniz lütfen? Gir.
Buyurun efendim.
Kutsiye'nin kelepçesini açın. Şimdi mahkumu koğuşuna götürebilirsiniz.
Baş.
Üf. Kara kara giyinmişsin bir de akbaba gibi başımda tüneme Osman.
Senin için endişeliyim Zinet.
Hı. Niye? Vicdan mı yaptın?
Narkoz iyice kafa yapmış senden anlaşılan.
Ya insan ölümün ucundan dönünce geride bıraktığı hayata şöyle bir dönüp bakıyor Osman.
Ne gördün baktığın yerden? Seni ne çok sevdiğimi.
Hı. Oradan öyle görünmedi bana. Kızdığı zaman bana el kaldıran Osman. Beni süsleyip püsleyip psikopat adamlara satan Osman. Çocuğunu doğurayım diye uğruna iğneler yediğim Osman.
Zulmün kökü bendeymiş demek.
Sonrası daha da acı biliyorsun. Torunumu aldın koynuna. Katil ettin beni.
Bunun hesabını şimdi mi soruyorsun?
İnsan bazı defterleri öteki tarafa gidip gelince yeniden açıyor Osman. Niye yaptın bana bu kadar kötülüğü?
Narkoz kafana iyice zarar ziyan vermiş senin.
Ne yaparsın? Geride bıraktığım hayat nasıl bir hayat diye düşününce hep bunlar geldi aklıma.
Zinet, seni sevmesem burada ne işin var?
Aha. Değirmenin suyu nereden geliyor Osman? Ha? Senin menfaatin olmasa beş dakika durmazsın şurada.
Tamam sus artık. Keşke diline bir düğüm atsaymış bu narkoz. Hepten açılmış dilin. Sana bir haller olmuş.
Vardır her şeyde bir hayır. Kutsiyenin ettiğinde bile.
Tecritten ne çabuk topukladın sen?
Nasıl cesaret edip koğuşa getirdiler bunu ya? Yoksa Zinet öldü mü?
Allah korumuş. Çok şükür iyiymiş.
Sen de ettiğin günahı anlamışsındır.
Allah kullarını sınarmış kızım. Ben ne ettim de şeytana uydum.
Ha pişmansın yani Zinet'i aklamaya çalıştığın için.
Sabır. Her şeyin başı sabır. Sabretseydim o fenalık olmazdı.
Ak koyun kara koyun çıkar yakında ortaya Kutsiye. Sabırlı mısın sabırsız mı göreceğiz bakalım.
Size ne desem boş. Allah gönlümü biliyor. Size de iç huzuru versin.
Laflar değişmiş ama gözümüz üstünde Kutsiye. E bizi keklemeye kalkma. Kekleme ne biliyor musun? Aldatma yani.
Bak.
Aa, buna hakikaten bir haller olmuş tecritte.
Oldu. Orada bir başıma öyle şeyler tecrübe ettim ki Kevser. Dünya gözünde yok.
Hakikaten buna bir şeyler olmuş. Ama ne olduysa iyi olmuş.